Hadi be spor. Yaz artık tekrar elemeyi de. Yaz şey Ali Kemal. Midtown diye.
Midtown ele.
Yazamadım.
Tamam.
Tamam tamam, sakin. Bir daha yazmaya gerek yok.
Ya
Glove elleri çok güzel.
TS Genel'den attım yayın linkini.
çok güzel ben bu.
Ne diyorsunuz? PL diyor. Provence mi elesek?
Provence ele.
Yazılıyordu. Ha tamam.
Provence.
Yanlış kişiye verdik. Kaptanlığı bir saat yaz.
Aman koyayım ya.
<laughs> Neyse.
Neyse yarın uçara şey haftaya uçara ben girerim.
Klavyeye baka baka değil mi?
Ben elerim rahat olun. Safe ele.
TF'lediler.
Kanka Doğun çöl lüks kaldı.
Ne kaldı?
Çöl ele.
Çölü mü eğileyim?
Aynen.
He çöl ele. Çöl yaz yeter.
Kesin lüks geldi.
Dalton gelir. Lüks oynamazlar.
Abi şansımıza. İki hep map kaldı ya, kura çekecek şimdi. Lüks ve Doğu'nun arasında kura.
Bize lüks gelir bize. Bizde şans yok amına koyayım eleniriz ilk maçta.
Neyse. Lüks botuyuz abi. Sıkıntı yok.
Ben T'yiz ya. Sıkıntı.
O da orada amına koyayım.
City başlayacak.
Hangi map?
Ah, daha belli değil kanka. Çöl açtı. He, son 3 map arasında.
Lan ne yaptın oğlum?
Son 3 map arasında. Diğer türlü haksızlık oluyordu ya. Biz başladık, onlar bitirdi. Haritamız çöl putu. Slot yok mu?
Ya burada da mı?
Kanka
E, bize haksızlık. Heh.
bize de açtı. Herkes bir yerleşsin. Siz nereye geçiyorsunuz?
Tamam, T'yiz zaten.
He biz T'yiz zaten. İlkel sakin oynuyoruz. Biliyorsunuz.
Geçen map'i sikeyim. Dalton falan varken orada.
<clears throat>
Şimdi biz bunları kaç kere yenmemiz lazım ya da yenilmemiz lazım.
Dereceli hesabı. Dereceli hesabı.
Değil hesabı o tamam. Aa, bir şey diyebilir miyim? Ben heyecanlandım biliyor musun? Kalbim güm güm atıyor benim.
Maçta geçiririz. <laughs> Sıkıntı etme.
Ciddiyim bak ben vallahi elim <laughs> titriyor. <laughs> Elim titriyor benim.
Sakin abi.
Abi çölde T başlıyoruz. Rush bombalarına çok dikkat edin. Maç başlangıcında canımız gitmesin. Anlatabildim mi? Merdiven dibi falan dikkat edin.
Az bekleyeceğiz.
Bekle, sıkıntı yok. Karşı takımın köprüyü pindatlı tutma veya tavuklu tutma ihtimali yüksek. Size eritme ihtimali çok. Ona göre dikkatli oynayın.
Açıla da bir.
Açılabilirler.
2 OA, bir sarı kriz, bir avuk, bir pindat. APC yok adamlarda. Bizdeki APC, sana güveniyoruz, hadi bakalım.
Ben heyecanlandım diyor. Sen ne diyorsun?
Sakin abi sakin.
<laughs> Heyecanlandım diyor puş. Lan heyecanlanacaksın amına koyayım işte.
Ali Kemal.
Biz bizeyiz. Normal maç atar gibi oyna takıl.
Seri maçta hani tek atıyorsun ya bize. <laughs> Aynısını adamlar açacaksın. Farkı yok yani.
Yavaş abi, ilk oyun, ilk round yavaş. Sakin. Ananı sikeyim, yayına gecikme koymayı unuttum.
Onu koy kanka. <laughs> Başımız yanmasın sonra.
Dur benim işesim geldi. İşesim geldi benim.
<laughs>
<laughs> Abi biz sıçtık. Maç ortasında çıkar gider bu işi.
Bittik vallahi.
Ay. Beyler onlar da insan, biz de insanız. Haydi.
Hadi lan.
Bu adamların bir de ikisi şeyde oynuyor.
Baba şu an yayını ayarlayamıyorum şu an, sorunu.
PC kafede oynuyor.
Gecikme ekleyemiyorum ya.
Geldim.
Bu beyler PC kafede oynayanların hani oynayış yüzdesi düşer büyük bir ihtimal sürekli oynamıyorsalar. Anladınız mı? Yani ona göre rahat olun. Bu adamlar niye bu kadar araştırıyor her şeyi? Ben onu merak ediyorum.
Yayındayız abi. Bir şey yok.
Kafede izliyor. Kafede değilsin ki sen evdesin.
Bizim chat blokları kontrol ediyorlar ya. Larsa'yı kontrol ediyorlar. Rahat olun. Nasıl gülüyor amına.
<laughs>
Ya vallahi ben heyecanlanıyorum böyle
<laughs>
Bu YouTube'da küfür serbest değil mi?
şeyler yapmayı.
Çok, çok, çok severiz çok.
Serbest serbest. Sen adamın maç ortasında internet kafede süresi bitiyor abi. <laughs>
İnşallah. İnşallah.
Abi bazen şey yapıyorlar ya masa kapatırken yanlış masayı kapatıyorlar ya.
İnşallah.
<laughs> Ne gülerim var ya.
Şimdi oyuna girdiğimde ben flashback yesem sorun oluyor mu?
5 dakika içinde gelmen lazım.
5 dakika içinde gelmem lazım.
İnşallah paşa yemez abi. Paşa yerse gelemez çünkü.
15. Kesin yiyeceğim abi.
Şşt, sebebini söyler misiniz? De izledim, sıkıntı yok zaten saatimiz var yazdım. Amın odumun. <clears throat> Neyse.
Sen yazmayı öğren önce. Sıktı yok zaten. Saatimiz var.
Ya benim Türk hocam böyle arkadaş. Ben böyle öğrenebildim Allah Allah.
Sen Türkçen öyle değil. Sen de Türkçe yok direkt.
<laughs>
Arada fark var. Türkçen kötü değil. Türkçen yok amına koyayım.
Elim soğudu hadi amına koyayım.
Benim.
İlk turdan lig oyuncusu. O da iyiymiş.
Acaba maç için mi sadece aldılar klanı? Tanıdık mıydı? Tamamdır diyor Fatih. Seni bekliyorum.
Evet.
Açık açık.
Fatih.
Gençler sakin oynayın bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ortayı kontrol edin ama.
Ben de
B uzun bir.
köprü altı ortaya koruyor.
Hani ben tereddüte uğratmayın.
Buklu uzun. Orta sol. Ortaya gireceğiz ona göre uzun çünkü geriden tutuyor. Köprü altına ilerledim. Çok büyük.
Ağır kapı düştü.
Orada kafe altı.
Köprü ortaya geliyor.
Allah.
AFK kalma.
Uzun direkt geliyor kanka. Uzun bombalı hemen.
Kamyonda bomba çekti. Fazla yaklaşma bomba atıyor. Bomba.
Bomba çekti biri. Bağlantı.
Bağlantı gelin. Arka.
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 Arka geldi.
İkisi de buradaymış.
Fatih bombaya biraz daha dikkat et. Çıkın diyor.
Ne oldu ki?
Çık abi. Yürü.
Dur bir şey oldu.
Fatih.
Hiçbir fikrim yok, bekliyorum.
Yok takımdan yazdın. Yazıdan olsa tamam diyeceğim de. Bizim için avantaj abi şu an.
İkidir infosunu almıyorum onun.
İnfosun derken.
Bildiğin info vermedi ikidir. İki kere öldü, ikisinde de info yok.
Emre burada mısın kanka? Emre. Seslen sesim kapalı.
Emre konuşamıyormuş, pardon.
Emre pardon, benim hatam, özür dilerim.
Ya kanka ya.
Niye konuşamıyor mu?
Bağırıyorum alttan.
Yetkisi yetmiyor, yetkisi. Ama alttan yetkim yetmiyor desene ya.
Al. Ne bileyim kanka ben çaktım bu yemeğini. Bağırıyorum orta var diye üst geliyor diye.
He. Pardon, benim hatam.
Kendimi yırtıyorum burada.
Benim hatam pardon.
Fatih de diyor gelme lan bir daha bir daha gelme bak.
<laughs> Abi ya abi şimdi bir şey diyeceğim ama ya.
Ya kanka ağladım şu an vallahi ağladım.
Alttan niye yazmıyor? Sesim gelmiyor mu kanka, konuşuyorum diye bir kontrol edeyim amına.
Hiç vallahi <laughs> yapmadım kanka. Ay, yemin ediyorum ağladım ya.
Beyler. Şimdi tamam onu geçelim. 0-0'dan başlarsak şunu anlayalım.
Başlamaz, 2-0'dan devam ederiz.
O tamam, sıkıntı yok. Bizim için avantaj şu an. Ortaya OA'lı bakıyor. Uzuna pindatlı bakıyor. Köprü üstüne bakıyor bilmiyorum. Daha gitmedim.
Köprü üstü şey
Uzunu güzel bombalıyorlar. Aklınızda bulunsun.
Tamam.
avuk geliyor.
Şimdi Fatih
Geliyor kırmızı.
Heh.
uzundan kanka kamyona hemen çıkma. Kamyonu altından adam bomba atıyor. Ölmeme imkanı yok yani kim olursa olsun abi. Aklınıza bulunsun.
Ortadan da uzuna güzel bomba geliyor. Uzun seri bastırmıyorlar. Haberiniz olsun.
Yok seri basabiliyorsun. Şeye gelmiyor. Ama kamyona fazla yaklaşmayın abi. Mümkün olduğunca geriden açığa bakın. Aklınıza bulunsun. Biri hemen B kapıya yerleşiyor. Diğeri destekli oynuyor.
Larsacığım bir sorar mısın şey? Evet Larsacığım bir sorar mısın sorun neymiş? Ne kadar sürecekmiş? Neyi bekliyormuşuz yani? Sonur ne değil, sorun ne? Düzgün yaz.
Oğlum ben diyorum yanlış kişiye verdik amına koyayım ya.
Yazdığını oku. Yarın uçara ben gireceğim haftaya.
Yanlış mı? Ben sakıt dur. Karşı taraf da galiba ya Azeri ya da <laughs> o da konuşmaz. Abi Klamas şeylerinde kaptanlarda sıkıntı var amına koyayım.
GM geliyor galiba kanka.
Problem yok.
Aha, aha. Kim ile? Hangi pezevenk? Bizden çıkıyormuş yine güleyim ha. Ez.
Hadi bakayım gelsin. Problem yok. Ben beklerim ya.
Ya şu Ez yazıyor ya yani konuşma.
Yazma.
Sessiz siz bak alttan çıldırtmayın.
Yazma.
Merhaba.
Maraba yaz, maraba yaz, maraba. Sadece sen yaz bizden Larsa.
Ya onu da yanlış yazsam.
Oğlum düzgün yaz, şu yazına dikkat et ama beni rezil etme ya. Ulan adama çarımızı verdik ama rezil oluyoruz ya.
Kanka sen gitsin keşke uçara var ya.
Ya APC oynayacağım dedi. APC yok uçarda. Mecbur o uçara girecek.
Ne oluyor amına koyayım? Maç mı kalmadı başka bakacağınız? <laughs> Aleykümselam yaz bak diye. <laughs> Abi koparsın. Ama hadi abi yani soğuttunuz bütün maçın amına koydunuz ya. Kimdi abi?
Bekle, bekle.
Türkmen kalibi diyor.
Paşa sen bana yazı mı yazdın? Paşa ondan yazdı amına koyayım sağda.
Hangimizde hile varmış?
Banlandı zaten. Abi klandan biri mi banlandı acaba biz değil de?
Küçükler ise.
Ya kendisi ananı
Larsa'ya ağzını attı.
araba.
Ana ne oldu?
Abi ciddi.